Hey, aa, diyorum ki belki yarın yeniden gelip e, lavabomuzu falan tamir edersiniz.
Şey, genelde minimum iki saat ücreti alıyorum. Onun için neden birkaç şey olunca beni aramıyorsun?
<laughs> Tamam, o zaman yarın e, tamir edilecekler birkaç pencere, menteşelerinden sökülmüş bir kapı ve şeyle ezilmiş bir termostat. Şömine demiriyle. En azından duvardaki koca deliği tamir eder misin? Mavi muşambalı evdeki aile olmamıza ramak kaldı ve bu benim daima kırmızı çizgim.
Kocaların çuvalladığı zaman yaptığın şeyi yapacağım tabii ki. Penisimi kıçımın arasına sıkıştırıp tamir için profesyonel birini çağıracağım yani.
Ev sahibi olmak için can atıyorum.